Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de mobil sizin için mobil yükledim. Yani en iyisini. Şimdi arkadaşlar, hemen oyunumuza başlayacağız. Hiç bekletmeden sizi başlayacağım. Arkadaşlar, hangi oyunu daha çok seviyorsunuz? Bunu mu seviyorsunuz falan filan. Hangi oyunu seviyorsunuz bana söyleyin. Ben de o oyunu her zaman çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani hep onu çekeceğim. Hep. Hep o oyunu çekeceğim. Başka bir şey çekmemezlik yapmayacağım mesela. Hep o. Hep o karakter. Yani hep o oyunu çekeceğim. Bunu beğenirseniz bunu çekerim tabii ki de.
I do what I want.
Ve arkadaşlar, benimle arkadaş olmak isteyenler, ben bütün hesaplarımı gösterebilir miyim bilmiyorum ama herkes hesabıma bakabilir. Yani ismim şu anlık yok herhalde. Çünkü babam az birkaç dakika önce oynuyordu.
Welcome to Mobile Legends.
Arkadaşlar, bunu büyükler de oynuyor. Siz biliyorsunuz belki.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şöyle bırakarak yapabiliriz.
Smash them. All troops deployed.
Bunlar doğru diyor. Arkadaşlar bakın, şu yukarıdaki şu var ya şu.
Why don't you just surrender?
Onun bazen yukarıda bir tane şey var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar, hangisiyle yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Şu anda hepsi ölü arkadaşlar. Düşman kayıp, düşman kayıp. Saldır.
Launch attack.
Nah, nah. Your strategies are pitiful.
Aa, şuraya çağırdım. Şimdi oraya gideceğim. Hadi be, bunlar bir şey.
First blood.
Kolay ya bunlar. Bebek oyuncağı.
Enemy has been slain.
The abyss is home to me.
Şu bizden olsun mu kardeş? En azından yanımıza alalım be. Benim.
Let me take you to another world.
Gel kardeş, heh, bizden oldu. İnşallah düşman kaçmamıştır. Çağırdığım düşman herhalde burada.
You have slain an enemy.
Oğlum hepsi bebek oyuncağı ya. Hem bu bebek gelmemiş. Benim çağırdığım kişi gelmemiş.
Killing spree.
Üf, oy, uzaktan aldım be.
An enemy
O benimdi ya. Neyse. Şuradan canlar da var.
Arkadaşlar yeni oyunu yeni mi biliyorsunuz diyenler de arkadaşlar ben bunu eskiden oynuyordum. Mobilini oynamadım ama sizin için mobilini yükledim. Yani bunu oynayanlar yükleyebilir.
Should have let Thamuz teach you how to fight.
Haçlı bebek. Short mu? Şimdi yapmayacağım.
Mega kill!
Şimdi, o burası canım çok götürüyor.
An enemy has been slain.
O zaman nereden geçeceğiz? Şöyle şöyle yapsak. Gel kardeşim.
Your life shall be shattered in an instant!
Kaçma. Aldık. Ama yine de aldık. Bunu beğenirseniz hep bunu çekeceğim ya.
An ally has slain the turtle.
Who would recognize someone as weak as you?
Bu da aslında güzel de. Şimdi birisini bulmamız lazım. Burada pek kişi.
Monster kill!
Heh, geldi. Şimdi burada bir iki üç tane şey var değil mi? Tamam.
Your life shall be shattered in an instant!
Yani dinozor öldürürüm ben böyle. Şuna basmayayım da. Baksana canım bir tane gitti, bir de gitmemiş ya.
<sighs> Poor you.
Beni oraya mı çağırıyor?
Why don't you just surrender?
Tamamdır kardeş. Tamamdır bana.
The abyss is home.
Tamam çağırdım geldim kardeş.
Slain an enemy. An enemy has been slain.
Bebek ya bebek gibi. Arkadaşlar niye hepsi çok kolay ya? Yeni yüklerinden mi? Neyse. Ya sen küçüklerle mi uğraşıyorsun ya?
Team destroyed. Killing spree. Launch attack.
Gitti. Bak bizim küçükleri bile yenemedim. Öldürdük ya. Beni mi çağırıyor şimdi bu? Tamam beni çağırıyor.
<sighs> Poor you. Why don't you just surrender?
Ally has been slain.
32 saniye oraya varmam lazım.
Godlike.
Yani 24 saniye kaldı.
Double kill.
2'de 2 öldürdü onu. Bizimkini öldüremez ki. Ben varken kimse öldüremez.
Mega kill. Launch attack.
Şimdi kulelere saldırmamız lazım kardeş. Aa, bir tane adam var.
Legendary.
Must teach you.
Şu dinozoru öldürelim. Arkadaşlar, herkes niye böyle pat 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 her yere bas bas duruyor? Ben de o yüzden öyle yapıyorum. Can geldi. Dur dur, bak bebek kaçıyor bak. Kaçacak ha. O yüzden bölgede duruyor. Şş, gel gel. Gel gel. Gel gel gel.
Is home.
2 saniyede öldürürüm seni işte böyle ya. Adamı böyle yok ederler be. Gel bakayım. Uy.
I will do anything for the Anything.
İki teke tek geldim. Uy, üç kişi geldi kardeş.
In an instant.
Üf, ikisini de birden öldürdüm.
Triple kill.
Oğlum, 3'te 3 yaptım. Uy, çok iyiydi bu arada arkadaşlar.
Your team destroyed a turret. Launch attack.
Onu ben yıktım da neyse.
Your team destroyed a turret. Has been slain. Launch attack.
Şimdi gel bebek. Baba engelliyor. Sen kimsin de beni engelliyorsun oğlum?
Legendary.
In an instant.
Shut down.
Oğlum niye duruyorsunuz ya orada?
Team destroyed a turret. Destroyed a turret. Attack. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Arkadaşlar, çok kolay bunlar ya. Bebek oyuncakları.
Legendary.
Efsanevi.
An enemy has been slain.
Arkadaşlar, bir maç bile yani 10 dakikamızı alıyor ya.
Your team destroyed a turret. Launch attack.
Ama ben bir tanesini de 8 dakikaya yapmıştım yani.
Slain. Double kill.
2'ye 2 yaptı. Maşallah, iyi yaptı.
Wiped out.
What out? Çık kardeşim buradan. Hayır. Şunu alsam üf, tamamdır be. Arkadaşlar, bu tarz videoları devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir turun yarısına kadar biliriz arkadaşlar. Çünkü çok fazla çektim. Yani bak biz arkadaşlar, ben bu karakteri seçmedim de. Neyse. Arkadaşlar, efsanevi anda az önce öyle bir şey yaptım ki.
Reklamı açtım zannettim. Açmamışım arkadaşlar, özür dilerim. Çok güzel bir an geçirecektim arkadaşlar. Hayır.
Shut down.
Arkadaşlar 10 dakika olunca videoyu bitireceğim. Hemen şurada devam edelim. Çünkü oyun az görünecek yani. Arkadaşlar niye böyle ya? Video açtım zannettim, açmamışım. Öf ya. Niye hep böyle oluyor? Arkadaşlar çok güzel bir şey oldu az önce. Çok diye havadan vurdum insanları. Yani onlar işte arkadaşlar. Bu kadar.
Kill.
Ya 2-2 arkadaşlar, en güzel an.
Killing
Şöyle fazla kişi ölüyor ya, çok seviyorum arkadaşlar. Üf arkadaşlar.
Double kill.
Hayır ya, çekiyor beni.
Shut down.
Şöyle can da olsun azıcık, can can. Ya can da olsun azıcık ya.
Mega kill.
Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Dediğim an arkadaşlar bir saniye sonra kaleyi yıktık ya.